Merhaba arkadaşlar, ben Sonucunuz Orijinal Matematik Yayınları'nın iki bin yirmi dört A Y T Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Polinomlarda sekizinci testte kalmıştık. sekizinci testte çözümlerini beraber yapalım isterseniz. Şimdi ilk sorumuzda başlayalım bakalım bize neler anlatıyor. Px üçüncü dereceden bir polinom. Tamam. Px polinomunun bununla bölümünden kalan yedi. O zaman biz normal bunu buna böldüğümüzde ki burası kaçtır arkadaşlar? X artı üç, x eksi birdir galiba, değil mi? Aynen. O zaman x artı üç, x eksi bire böldük. Bizim polinomumuz üçüncü dereceden olduğuna göre buraya bir tane daha bir ifade gelecek. O da mesela ne olsun? Ax artı b olsun. Artı yedidir diyelim. Ve böylece px'i yazmış olalım. Olur. Daha sonra px'in x artı üç, x artı bir ile bölümünden kalan da kaçmış arkadaşlar? Yine yediymiş. O zaman x artı üç dedikten sonra burası da yine ne olsun arkadaşlar? Demek ki şurası x artı bir olacak ki kalan yine aynı olsun. Şimdi x artı üç, x artı bir ile bölündükten sonra hop burası gitsin. Tamam mı? Yani o zaman elimizde ne kalsın? Bir yedi kalsın. İkisi de kalan eşitmiş. E peki buraya bir baş katsayı yazalım illaki. Çünkü olmazsa olmaz, orada baş katsayı ile ilgili bir yorum yapmamış. Ve bu P sıfırda kaç vermiş? on üç vermiş. O zaman x'e sıfır verelim. P sıfır eşittir a çarpı üç çarpı eksi bir çarpı bir artı yedi eşittir on üç ise eksi üç a eşittir altıdan a eşittir eksi iki yapar. O zaman a'ya eksi iki verelim. O zaman burası ne yapsın arkadaşlar? Bizim ifademiz gelsin. Buradan da bize ne istiyor? P iki istiyor. O zaman x yerine iki verdik mi bu soru ne yapacaktır? Çözülecektir. O zaman P iki eşittir eksi iki çarpı x yerine iki verdik. iki verdik beş. iki verdik bir. iki verdik üç artı yedi karıştı birbirine. Burası ne yaptı? Eksi otuz artı yediden eksi yirmi üç yaptı diyebiliriz. Yani ilk sorumuzun çözümü bu şekildeydi. Yani doğru cevabımız Denizli'ydi. Şimdi geldik ikinci sorumuza. Bir Px polinomu veriliyor. Px artı bir polinomu. Buna göre A, C, E toplamı bulunabilmesi için aşağıdakilerden hangilerinin bilinmesi yeterlidir demiş. Bakalım şimdi A, C, E kimi kastediyor aslında? A, C ve E'yi. Yani aslında çift dereceli terimlerin katsayıları toplamını istiyor. Şimdi bunu bulmak için burada x yerine bir bir yazılır, bir de eksi bir yazılır. Sonra bunlar toplanır, ikiye bölünür. Böylece aradaki tekler gider. Çiftler kalır. Bak yalnız biz buna yazıyoruz değil mi? O zaman x'e bir yazdığımızda bir P ikiyi bulmalıyız. Bir de eksi bir yazdığımızda P sıfırı bulmalıyız. Sonra bunları toplayıp ikiye bölersek bu arkadaşlar A artı C artı E'dir diyebiliriz. Yani P iki ve P sıfır doğru cevabımız ne yapacaktır? Deniz yapacaktır. Bunda fix olarak öğrenci hemen şey der. P bir artı P eksi bir bölü iki ama sana verdiği polinom P X olsaydı o şekilde olacaktı. Biz bu ifade üzerinden bir ve eksi bir yazıyoruz. Tamam.
Geldik üçüncü sorumuza. Px katsayıları tam sayılardan oluşan üçüncü dereceden bir polinom. Tamam. Yani yine biz polinomu oluşturuyoruz. Px artı üç polinomu bir çarpı x eksi bir. Şimdi bir çarpı x eksi bir ne demek? Buradaki x'i bire buraya yazarsan sıfır oluyor demek. Yani P dört sıfırdır. Tamam. Px artı iki polinomunun bir çarpanı budur. O zaman buradaki arkadaşı gidiyoruz. Ne yapıyoruz? Buraya yazıyoruz. O zaman buradan ne anlıyoruz? P bir sıfırdır. Bu da etti iki. Sonra burada da bunu sıfır yapan değeri gidip ne yapıyoruz? Burada yerine yazıyoruz. Çünkü yine bir çarpanıdır diyor. O zaman buradan da ne anlıyoruz? P eksi iki eşittir sıfır. Demek ki polinomumuzun x eksi dört diye bir çarpanı, x eksi bir diye bir çarpanı ve x artı iki diye bir çarpanı varmış. Kimden bahsediyorum şu an? Ben Px'ten bahsediyorum. Yani ifadeyi ne yaptım? Düzelttim. Şimdi katsayılar tam sayılardan oluşan baş katsayısı ile ilgili bir yorum var mı? Yok. O zaman buraya bir tane A yazalım. Buradan da soruyu çözelim. Şimdi beş verirsek ne olur? A çarpı beş verdik bir, beş verdik dört, beş verdik yedi, eksi üç verdik. üç verince ne oldu? Eksi bir, üç verdik iki, üç verdik beş yaptı. O zaman burası ne yapar? yirmi sekiz A eksi, burası kaç yapacak? E, artı eksi on A artı on A yaptı. Hmm. O zaman zannedersem otuz sekiz A geldi. O zaman otuz sekizin katı olacak. otuz sekizi iki ile çarpsam yetmiş altı, bir daha iki ile çarpsam yüz elli iki. Bak Denizli şıkkı doğru cevabımızdır. Tek tek aramak yerine otuz sekizin katlarına baktım. Orada da dört katı bizi tatmin etti. Tamam. Hadi geldik sağ tarafa dört, beş, altıncı sorulara. Şimdi A B C'de bir kare. Tamam, bütün kenarları birbirine eşit. A B bir kenarı buymuş. X ikiden büyük bir tam sayı olmak üzere uzunluğu bu kadar olan B E ipi A B C karesinin etrafını saat yönünde gergin bir şekilde döndürüyor, sarıyor. İpin, ipin tamamı sarıldığında E noktası B noktasıyla çakışıyor. E noktası B noktasıyla çakışıyor ne demek biliyor musun? Şşt, döndürdün, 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 döndürdün. Look, nerede durdu? B'de durdu. Yani o zaman tam katıdır bunun etrafının. Şimdi A B bir kenarı x kare bölü dört eksi bir. Ben bunu dört ile çarparsam x kare bölü dört eksi biri o zaman ne yapacaktır? X kare eksi dört yapacaktır. Yani bunun çevresi ne yaptı arkadaşlar? X kare eksi dört yaptı. Anlaştık mı? Yani benim polinomum, daha doğrusu ipim x kare eksi dörde tam bölünecektir. O zaman biz de yapalım bakalım. X üzeri dört artı on bir x kare artı a ifadesi kime tam bölünüyordu? X kare eksi dörde. X kare eksi dört de tam bölünüyor. Atıyorum buraya Q X yazdım. Ne olduğunu bilmek istemiyorum. <laughs> Yani biliriz şimdi. Nasıl biliriz? E noktası B noktası çakıştığına göre A nedir demiş. O zaman x kare yerine dört yazarsam cart burası gider. Vay güzel. O zaman x kare yerine dört yazınca burası da sıfır olacak. O zaman x kare yerine ne yazıyoruz? dört yazıyoruz. O zaman burası dördün karesi artı on bir tane dört artı a yaptı. O zaman on altı artı kırk dört artı a eşittir sıfırdan. A eşittir eksi altmıştır diyebiliriz. Yani doğru cevabımız dördüncü soru için Bursa'ymış. Hadi bakalım geldik beşe. Birinci dereceden bir Px polinomu ile ilgili olarak polinomun sabit terimi P ikinin polinoma yazıldığındaki karşılığına eşitmiş. Şimdi sabit terim ne demek? X'e sıfır vereceksin demek. E verelim abicim. X'e sıfır verdiğimizde ne oldu? P üç mü yaptı? Şimdi P üç eşittir P'nin içerisinde P ikidir. Tamam. Bak şimdi bu doğrusal olduğu için, birinci dereceden olduğu için bunda sıkıntı yok açıkçası. Ama bu parabol olsaydı benim başımı ağrıtırdı. Yani bu birinci dereceden değil de bu soru ikinci dereceden olsa bu soru bizim başımızı ağrıtır. Şey diyemezsiniz yani. P iki eşittir üçtür diyemezsiniz. Tamam? İkinci dereceden olduğu için. Çünkü şöyle düşünün. Bir parabol olduğunu düşünün. Şu noktaların görüntüleri aynı ya. Eksi dört yazınca da mesela altı yazınca da aynı çıkıyor ya. İşte o zaman burada yazan eksi dört olunca bu direkt eksi dörttür demek anlamına gelmez. Belki altıdır da anlamına gelebilir. Ama birinci derecedense başımızı ağrımaz. O zaman direkt P iki eşittir üçtür yapıştır. Bak P iki eşittir üçtür yapıştır. Tamam. Aynısını bunda yapalım. Katsayılar toplamı deyince x'e kaç yazıyoruz? bir yazıyoruz. biri buraya yazdık. P yedi. Tamam mı? O zaman ne yaptı? P'nin içine P üç yaptı. O zaman burada P üç kaç yapacaktır? yedi yapacaktır diyebiliriz. Böylece aslında P x'e birinci derecedense biz buradan soruyu çözeriz. Yani P x ne kabul edelim? A x artı B kabul edelim. iki verdim. iki A artı B kaç yaptı? üç yaptı. üç verdim. üç A artı B kaç yaptı? yedi yaptı. Bunu eksiyle çarpıp toplarsak buradan ne gelecek? A eşittir dört, B eşittir de eksi beş mi gelecek? Yani benim Px polinomu aşağı doğru gidiyoruz ha. Px eşittir dört x eksi beş yapar. P P bir. Oo, P biri bulduk. P bir kaç geldi? Eksi bir. Sonra bulduğunu bir daha polinoma yazacağız. Eksi bir diye. O da kaç yapacak? Eksi dokuz yapacak diyebiliriz. Bu da beşinci sorumuzun çözümüydü. Hadi bakalım geldik altıncı sorumuza. altıncı soru burada yapalım. Şurayı bir temizleyebilir miyim? Şurayı bir temizleyebilir miyim can kardeşim? Oldu mu? Şimdi Px bir polinom. Bu polinomun çift derece terimlerin katsayıları toplamı P iki bölü iki. Şimdi nasıl yapıyorduk? Şimdi normalde P, şimdi sizin bildiğiniz bir taktik var. P bir artı P eksi bir bölü iki. Ama bu ne zaman biliyor musun? Px için geçerli. Burada bana Px artı bir polinomunun dediği için ben x yerine burada bir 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 de eksi bir yazacağım. Yani bir yazdım P iki, eksi bir yazdım. Kaç yaptı? P sıfır. Bu ikisinin toplamının yarısı çift dereceli terimlerin toplamını verir. O da neye eşitmiş güzel kardeşim? P iki bölü ikiye mi eşitmiş?
İkiler gitse, e P ikiler de karşılıklı gitse, o buradan P sıfırın sıfır olduğunu anlarım ben. Yani sabit terim yok. Bu bir. Bunun tek derece terimlerin katsayıları toplamı deyince, şimdi normalde ne yapıyorduk? P bir eksi P eksi bir yapıyorduk ama biz bunun bölü iki yapıyorduk. Ama ne zaman yapıyorduk bunu? Px için yapıyorduk. Tamam mı? Yani sen buradaki x'e bir bir ver, bir de eksi bir ver diyor. Şimdi biz bunu nerede yapacağız? Burada yapacağız. X'e bir bir veriyoruz, bir de eksi bir veriyoruz. bir verirsek kaç yaptı? P sıfır. Eksi bir verdik. Kaç yaptı? P eksi iki. Farklarının yarısı P sıfır bölü ikiymiş. Tamam. Bunlar da gitsin. E şimdi bu buna eşitse e bunlar da karşılıklı birbirini götürünce buradan da P eksi ikinin sıfır olduğunu anladım. E bayağı şey anladım ben ama. P sıfır sıfır, P eksi iki sıfır. Tamam, iki tane bilgi var bende. Şimdi P sıfır sıfır ne demek? Sabit terim yok. Tamam. Başka bir bilgi var mı? Yok. Şimdi P sıfır sıfır yani bizim ne oldu? X diye bir çarpanımız var. Şuradan da x artı iki diye bir çarpanımız var. O zaman Px'imiz bunları barındırıyor. Doğru mu? Tamam. Peki bunları barındırıyorsa daha bunun yanında bir Qx'imiz olsun ama. Çok hoşuma gider. Yani sadece öyledir diye kestirip atamam. Tamam mı? Şimdi aşağıdaki hangisi kesinlikle tam bölünür diyor. Bunu x parantezinde x artı iki yaparsam bence birinciyle kesin bölünür. Bak ikinciyle kesin bölünmez. Çünkü x eksi ikiye bölündüğünü kimse bana söylemedi. X eksi iki x artı bir. Bunu zaten hiç söylemedi. O zaman bunun cevabı Adana'dır. Temiz. Çünkü benim polinom x çarpı x artı iki ama daha sonra bir şeyler daha var yanında. Ama ben onun ne olduğunu bilmiyorum. Şimdi geldik bir sonraki sayfaya ve yedinci sorumuzdayız. Bakalım yedinci soru bize ne anlatıyor? Gerçel katsayılı ve baş katsayısı bir olan ikinci dereceden bir Px polinomu veriliyor. Ve Px polinomu sıfırlarından biri bu arkadaş. Bu iyi. Şimdi baş katsayısı bir ve ikinci dereceden. Tamam. Px polinomu sabit terimde eksi altı. Bak bu bilgi de lazım. Bak baş katsayısı bir. E sabit terimde eksi altı. Abi sen her şeyi tutturdun ki polinomda bir ortadaki x'li terimi vermedin. Yani o zaman bir x karemiz var. Artı bx'imiz var. Bir de sabit terimimiz eksi altı. Tamam mı? Şunu b'ye a yapalım da altı ile eksi, yani altı ile b karışacak gibi geldi. Şimdi P bir ne yapar? X'e bir verdim. bir artı a eksi altı. Peki P eksi bir ne yapar? X'e eksi bir versek bir eksi a eksi altı. Bundan bunu çıkardım. Ne oldu? Bunlar gitti. Bunlar gitti. iki a yaptı. Demek ki benim sıfırlarımdan biri de iki a'ymış. iki a'ymış. Sıfır ne demek? Kök. Yani yazınca sıfırlıyor. Yani polinoma iki a yazınca ne yapacak güzel kardeşim? Sıfır mı yapacak? E yazalım bakalım. Şimdi şuraya yazıyorum. iki a'nın karesi. dört a kare.
Buraya iki a yazdım. Artı iki a kare eksi altı eşittir sıfırdan altı a kare eşittir altıdan a birdir ya da a eksi birdir. Bak olabilir demesinin sebebi o zaten. A bir de olabilir, eksi bir de olabilir. O zaman bizim polinomumuz burası bir de olabilir, eksi bir de olabilir. Ne soruyor? P biri. O zaman biz buraya bir yazalım. bir artı bir eksi altı da olabilir. bir eksi bir eksi altı da olabilir. Yani şurası bir de olabilir, eksi bir de olabilir. O zaman eksi dört de çıkabilir cevap. Eksi altı da çıkabilir ama eksi dört şıklarda olduğuna göre doğru cevabımıza gelecek. Bursa gelecek diyebiliriz. Bu da yedinci sorumuzun çözümüydü. Şimdi geldik sekizinci sorumuza. Baş katsayısı bir olan dördüncü dereceden yine fix polinomu oluşturduğumuz sorulardan bir tanesi. Bakın dördüncü dereceden diyorsa polinomu biz oluşturuyoruz. Baş katsayısı bir, okey. Şu aslında polinomun ne olduğunu söyler bize. Ya da fonksiyonu çift fonksiyon olduğunu söyler ama şu an ben onu çift fonksiyon olarak kullanmayacağım. Tamam. Şimdi şuradaki bilgileri kullanacağım. Şimdi p eksi iki sıfır demek. Yani benim x artı iki diye bir çarpanım var. Peki p eksi iki sıfır ise x yerine eksi iki yazdığında p eksi iki sıfır olduğu gibi p iki de sıfır anlamını taşır mı? Taşır. O zaman benim polinomumun x eksi iki diye bir çarpanı da var. O zaman buradan aynı mantıkla x eksi dört diye de bir çarpanı var. X artı dört diye de bir çarpanı var. Ve böylece biz ne yapmış olduk? Px'imizi oluşturmuş olduk. Peki bizden ne istiyor? P eksi bir istiyor. O zaman x yerine eksi bir verelim. Eksi bir verdim bir, eksi bir verdim eksi üç, eksi bir verdim eksi beş, eksi bir verdim. Kaç yaptı? üç yaptı diyebiliriz. Sonra ne yapalım? Bunu, bunu, bunu ve bunu çarpalım. Cevabımız ne gelsin? dokuz kere beş kırk beş mi geliyor? Aynen. O zaman oy yanlış şık. beşi görünce <laughs> birler basamağında yapıştırdım. sekiz sorumuz cevabı ne geldi? Bursa geldi arkadaşlar. Şimdi geldik dokuza. Bakalım dokuz bize ne anlatıyor? Px bir polinom olmak üzere hem de bir doğal sayı böyle bir ifade vermiş. Tamam. Bu polinom x eksi sekize tam bölünüyor. Yani x yerine sekiz yazacağım. Buraya çektim. Ne anladım ben? P beş sıfır yaptı. X'e dört vereceğim şimdi değil mi? beş olması için x'e dört verdiğimde şimdi o zaman burada bir x eksi dört diye bir çarpan olmalı. Yani m sayısı dörtten nedir arkadaşlar? Büyüktür ya da eşittir. Kesin bilgi. Şimdi ikinci cümlede ise bakın x'e altı veriyoruz. Buraya yazdık. P sekiz tam bölünemiyor. Yani P sekiz sıfır değil. sekiz olması için x'e kaç yazalım? yedi. X'e yedi yazdığımda demek ki burası sıfırlamadığına göre m sayısı yediden küçük olmalı.
Eğer m sayısı yedi olsaydı o da sıfırlayacaktı. O da tam bölünecekti. Olmadı. O zaman dört, beş, altı benim m'imin alabileceği değerler. Yani toplamları kaç yapar? Adana yapar diyebiliriz. Bu da dokuzuncu sorumuzun çözümüydü. Şimdi geldik sağ tarafa son üç sorumuza. Px en büyük dereceli teriminin katsayısı bir olan ikinci dereceden bir polinom. Tamam. Yani bizim Px'imiz baş katsayısı bir. Parabol belirtiyor. Değil mi? İkinci dereceden olduğuna göre. Peki bakalım. P beş ile P birin çarpımı sıfır. Ben buradan şunu anlıyorum. Bunlardan bir tanesi kök. Ya bu kök ya bu kök. Tamam. Şimdi bu parabol. En büyük dereceli terimin katsayısı bir. Yani kolları yukarı bakıyor. Şimdi dört ile yedi zıt işaretli. Yani bunlardan biri artı biri eksi. Şimdi bu, şöyle yapalım. Bu eksi olsa bu artı. Bu eksi olsa bu da artı. Şimdi dört aşağıda kalacak. iki ve yedi yukarıda kalacak. Şimdi iki burada olsun. dört burada olsun. yedi burada olsun. P sıfır yirmi beş bölü ikiymiş bu arada. Yani o zaman şöyle gelecek. yirmi beş bölü ikiden geçecek. Şimdi ikinin görüntüsü artıda bir yerde artıda şöyle dönsün. dört aşağıda nereden döndüğünü bilmiyorum. yedi de yukarıda kalacak. O zaman demek ki P beş ya da P bir sıfırsa bak bu nereden geçecek biliyor musun? Buradan geçecek. Şimdi şuradan geçme şansı yok. Şimdi buradan geçse şimdi eğer ki P bir sıfır olursa o zaman P iki negatif olur. P iki negatif olursa P dört pozitif olur. P dört pozitif olursa şimdi P dört nasıl pozitif olacak? Burada pozitif olacak. P dört pozitif olursa P yedi de pozitif olur. Böyle bir şans yok. O zaman bizim şuradan anladığımız, şunları ben iptal edeyim. P beş sıfırdır. Yani bu arkadaş sıfırdır. Şimdi bu buradan gelecek. Bu buradan gelecek. birden geçecek. Şimdi birin, şimdi P ikinin nasıl demiştim ben bunları? P iki pozitif olsun, bu negatif, bu negatif, bu pozitif olsun. Şimdi bu böyle gelecek. P iki yukarıda kaldı. Döndü. Şurada bir yerde beşte kesti. O zaman bizim x eksi beş diye bir çarpanımız var. Peki ikinci dereceden baş katsayısı bir. E peki x'e sıfır verince yirmi beş bölü iki yapıyor mu? O zaman bu da şey geldi galiba. Ne geldi? beş bölü iki geldi ki bu ifade düzelsin. Evet oldu bence. Buradan da P altı istiyor. X'e altı verirsek bir çarpı altı eksi beş bölü ikiden cevabımız ne gelir arkadaşlar? yedi bölü iki gelir diyebiliriz. Bu da onuncu sorumuzun çözümüydü. Geldik on bire. on birde diyor ki uzunluğu olan bir kumaş A B ölçütleriyle tam ölçülebilmektedir. Yani A ve B ölçütleriyle demek ne demek? X artı bire, x artı ikiye, x artı üçe, pardon x artı bir ve x artı ikiye tam bölünüyor demektir. A B ölçütleriyle tam ölçülmektedir. Peki C ölçüsüyle ölçüldüğünde iki metre kumaş artıyor. Yani tabiri caizse x artı üçe böldüğünde kalan iki. Nasıl yapalım? O zaman x artı bir, x artı iki diye çarpanlarımız olsun.
Sonra buraya da bir x artı k yazalım. Px'imiz bu gelsin. Hocam baş katsayısı buradan bak baş katsayısını söylememiş bana ama orada tüyoyu veriyor. Baş katsayısına bakarak ben anlıyorum. Peki bir de ne demiştik? X artı üçe bölümünden kalan, şimdi Px'in x artı üçe bölümünden kalan iki. Bunu buraya yazıyoruz. P eksi üçün iki olduğunu anlıyoruz. Burada da x yerine eksi üç verince iki olacak. X yerine eksi üç verdik, eksi üç verdik, eksi üç verdik, eksi üç verdik. Burası ne oldu? Eksi iki. Burası ne oldu? Eksi bir. Burası ne oldu? K eksi üç. Bunların çarpımı böyle kaç eşitmiş? ikiye. O zaman iki parantezinde k eksi üç iki ise burası kaç yapar? bir. K ne yapar? dört. O zaman K'ya dört verdik. Peki ben buldum polinomu. Doğru mu? Evet. Bana ne soruyor? A artı B artı C. Bak şimdi. Nasıl elde edersin? Bak çok sevdiğim. Bunu para, parabolde falan da geliyor bu soru. E, katsayılar toplamıyla P bir ile neyi elde edeceksin? bir artı A artı B artı C'yi elde edeceksin. Bak çok güzel. Bazen parabolde mesela şey sorarız. Ee, şey soruyoruz mesela, nasıl vereyim? X kare artı x artı bir verdi mesela. A, B, C dedi. dört A artı iki B artı C nedir diye soruyor. Yani aslında parabolde x yerine iki yaz diyor ya da polinomda x yerine iki yaz diyor. Aynısı burada da olabilir. Şimdi biz ne bulduk? Polinomumuz burada. P biri istiyor bizden. P bir ne buradan? Bakalım mı? P bir x yerine bir veriyoruz. iki, üç, beş. Yani otuz. Yani burası otuz sa bu kızdan kaç gelir? yirmi dokuz gelir diyebiliriz. Bu da on birinci sorumuzun çözümüydü. Geldik on iki, <clears throat> geldik on ikinci sorumuza ve dersimizin de testimizde son sorusuna bir öksürük tuttu. Kurtulamadım. Soruyu tekrar baştan çözüyorum. Hadi bakalım, inşallah toparlayacağız. P ve Q birer polinom. P polinomunu Q x artı bir polinomlarını vermiş. Buna göre bunlar da eşit olduğuna göre m eksi n farkı nedir diye sormuş. Peki bakalım. Şimdi isterseniz şöyle bir şey yapabiliriz. Yani nasıl diyeyim? Sayılar vererek buradan değerler bulabiliriz. Yani eşitlikleri sağlatabiliriz. İsterseniz x yerine x artı bir yazarız. Burada da bunu da qx'e çekeriz. Birbirine eşitleriz. Karşılıklı olarak birbirine eşitler deriz. Hangisini isterseniz. Yani benim kolayıma şu an herhalde sayı vererek gitmek geldi. Mesela x'e bir versem yani p iki eşittir q bir anlamını taşır. E ben de buradan yürüyeyim, olmaz mı? Şimdi p iki eşittir q bir ise x'e iki verelim burada. X'e iki verdiğimizde ne yaptım? Zaten burası gitti, sıfır oldu. O zaman P iki sıfırmış. O zaman Q bir de sıfırdır. Vay güzel. Q bir sıfırsa bakalım Q bir sıfır oluyor mu? X'e ne vereceğiz? sıfır mı vereceğiz? Bu gitti, bu gitti. sıfır verdik. Bu da gitti. Bu ikisinin çarpımı eksi dört m neye eşit olacak? Q bire yani sıfıra. O zaman m buradan sıfırdır. İyi güzel hoş. M'i sıfır bulduk. Vay güzel oldu. O zaman burası gitti. Şimdi buraları bir sildim. M'i sıfır buldum.
Anlaştık değil mi? M sıfır yani böyle bir şeyimiz yok aslında bizim. Bunu iptal ettik, ortadan kaldırdık. Şunu da sildik. Tamam. Şimdi başka bir değer sallayalım. Mesela biraz önce ne vermiştik? sıfır, sıfır verdik. bir verdik, iki verdik değil mi? sıfır verelim, bir verelim. Peki şimdi olur mu? O zaman P bir eşittir değil mi? O zaman burası Q sıfır olacak. Şurası Q sıfır olacak. Çünkü cümlede hepsine x'e sıfır veriyorum ya. P bir nedir? X yerine bir yazıyoruz. O zaman bir eksi dört eksi üç tane bir artı n P bir yaptı. Şimdi Q sıfır için x'e eksi bir vermek lazım. Eksi bir verelim, ne geliyor? bir eksi üç eksi dört. Burası ne yaptı? Eksi altı. Burası da eksi bir. Burası altı yapar. O zaman bir artı n kaç yaptı? Eksi iki. N de buradan ne gelir? Eksi üç gelir diyebiliriz. Yani sayısal değer üzerinden yürümek istedim. Evet, polinom eşitliği yaparım. Uzar. Ama böyle daha kolayıma geldi. M eksi n nedir demiş. sıfır eksi eksi üçten de doğru cevabımız ne gelecek arkadaşlar? üç gelecek diyebiliriz. Ve böylece on ikinci sorunun da çözümlerini, yani polinomlarda sekizinci testin çözümlerini tamamlamış olduk. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sıkı çalışın. Hoşça kalın.